Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Aracımız W iki yüz dört kasa iki bin on bir model bir altı kompressor. Araç sahibi Murat kardeşimiz Ankara'dan geldi ziyaretimize. Allah razı olsun. Ayağına sağlık kardeşim. Senin araçtaki şikayetin neydi?
Usta, e, çalıştırdığım zaman e, soğukken dalgalanma oluyor.
Tamam. Devir saatinde alver yapıyor yani dalgalanmıyor. Evet. Evet, sabahki soğuk marşta devir dalgalanmasının yani alver şeklindeki rolanti düzensizliğinin sebebi arkadaşlar hava kaçak testlerinde belli oluyor ama biz konuya hakim olduğumuz için hava kaçak testine bile gerek duymadık. Hemen can alıcı noktadan arızanın sebebini bulduk. Kompresörün borusu soğumuş havanın emme sistemine transferini yapan parça. Parçamızın tam burada. Gaz verdiğimiz zaman basınçtan dolayı kırılmaması için emme manifoldumuz buraya bir tane körüklü sistem, bir lastik kauçuk takılmış. Bu kauçuk zamanla kompresörün sıkıştırmasına dayanamıyor ve yenik düşüyor. Böyle yırtılıyor. Buradan dolayı da kompresörün yani turbo şarjının basıncı düşüyor. Çekiş düşüklüklerine sebep oluyor. Şu şekilde yenisi orijinal Mercedes yıldızlı olarak değiştiriyoruz. Bu daha uzun ömürlü gidiyor. Yan sanayilerde de var. Çok dayanmıyor arkadaşlar. Şu an aracımız eski performansına kavuşacak inşallah. Rica ederiz.